Bu belgesel Doktor Salt'ın katkılarıyla hazırlanmıştır. Ürünlerimiz hakkında bilgi almak için lütfen açıklamada bulunan linke tıklayınız.
Büyük Selçuklu Devleti bin kırk Dandanakan zaferinden sonra bugünkü İran topraklarına doğru inmiş ve o coğrafyada İsfahan başta olmak üzere Şiraz ve bugün Tahran adıyla bildiğimiz Rey şehrini ele geçirmişti. Ama Büyük Selçuklular orada duracak değillerdi. O günlerde Bağdat ve civarı ki Abbasilerin başkentiydi, Şii Büveyhoğulları'nın elindeydi. Mekke ve Medine civarı Şii Karmatilerin elindeydi. Kudüs, Şam ve Kahire Şii Fatimilerin elindeydi. Sünni İslam neredeyse yok olmak üzereydi. İşte Büyük Selçuklu Devleti ve Müslüman Türkler bir Hızır soluğu gibi Orta Asya steplerinden önce İran, sonra Anadolu coğrafyasına geleceklerdi. Tuğrul Bey o günlerde Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarıydı. Karmatileri Mekke ve Medine'yi kurtarıp Karmatileri yenerek etkisiz hale getirdi. Bu arada Büveyhileri yendi, Abbasilerin başkenti Bağdat'ı kurtardı. O, o hareketten sonra Rey'e geldi. O gece Rey'de öldü.
İmanla geldin, adaletle hükmettin.
Büyük bir ihtimalle öldürüldü. Yerine yeğeni Alparslan geçecekti.
Rahmetin sonsuz olsun sultanım.
Çağrı Bey'in oğlu Büyük Komutan Sultan Alparslan. Alparslan'ın birinci hedefi Anadolu'ya girmek değildi. Anadolu'nun kapılarını Türklere açmak gibi bir plan da yoktu. Sultan Alparslan'ın planı amcası Tuğrul Bey'in yarım bıraktığı seferi tamamlamaktı. Ne seferiydi bu? Şii Fatimileri yenmek, ortadan kaldırmak ve İslam'ın içindeki bu büyük fitneyi bitirmekti. Bu amaçla Selçuklu ordularıyla önce Edessa'ya yani Urfa'ya geldi. Urfa'yı kuşattı. Oradan Halep'e indi. Halep'i kuşattı. Plan Halep'i almak, Şam'ı almak, sonra Kudüs'ü kurtarmak, oradan Kahire'ye inmek, Kahire önlerinde Fatimileri tamamen yenip bütün Mısır'ın kontrolünü alıp Şii Fatimi Devleti'ne Karmatiler ve Büveyhiler gibi son vermek, İslam'daki bu fitne unsurunu ortadan kaldırmaktı.
Adaletle hükmeden sultan, hem halkın hem hakkın huzurunu kazanır.
Peki bunu yapabilecek miydi? Halep bir türlü düşmüyordu. Birinci ay bitti kuşatmada. Sonra ikinci ay başladı. Sonra üçüncü ay. Halep bir türlü düşmüyordu. Halep'te yerel yöneticiler Halep'i inadına savunuyor. Sultan Alparslan ve Büyük Selçuklu ordusu şehre bir türlü giremiyordu. Ama Halep çok mühkem bir kale. Önünde surları, daha da dış kısmında hendekleriyle beraber alınması zordu. Ama Sultan Alparslan ve Selçuklu ordusu yılmadan, yıkılmadan kuşatmayı sürdürüyorlardı.
Halep'teki direniş, kuşatmaya karşı savunma yavaş yavaş erimeye başlamıştı. O günün Halep hakimleri Arap asıllı liderlerdi. Endişe içindeydiler. Ya Selçuklu ordusu zorla girerse, cebri girdikleri şehirde bu kadar savunma arkasından şehre bir zarar verirlerse, çünkü bu kuşatanların hakkıydı. Cebri girilen bir yer kuşatanlar tarafından istedikleri gibi kullanılabilir, ele geçirilebilir, hatta maalesef yıkılıp yıkılabilirdi.
Surlar dayanmazsa ne yapacağız?
O gece yarısı Halep'in Arap asıllı hakimi yanına yaşlı annesini de alarak kendi ailesi de yanında Halep'in şehir surlarından usulca dışarıya çıktı.
Selçuklular kapıya dayandı. Surlar dayanmazsa ne yapacağız? Selçuklular kapıya dayandı.
Selçuklu ordusunun karargahına geldi.
Quietly now, my dears.
Selçuklu askerleri Halep kapılarının açıldığını, Halep'in yöneticilerinin Selçuklu karargahına girmek istediğini görünce şaşırdılar.
Belki de artık kan değil, söz zamanı gelmiş.
Gecenin bir yarısı bu da neyin nesiydi? Yaşlı bir kadın, Halep hakiminin annesi, yanında Halep hakimi, Halep hakiminin karısı ve çocukları ve üç beş muhafız. Sultan Alparslan'ı görmek istiyorlardı. Sultan Alparslan'a haber verildi. Alparslan otağına davet etti. Otağa girdiler. Alparslan şaşkınlık içindeydi. Çünkü karşısında aylardır direnen Halep hakimi, ki bunlar o coğrafyanın Araplarıydı. Entari giyiyorlardı. Başlarında puşeleri vardı. Kadınlar da öyle, erkekler de öyleydi. Halbuki Halep'in o günkü hakimi, yanında yaşlı annesi, Halep hakiminin karısı ve çocukları hepsi tepeden tırnağa Oğuz kıyafetlerine bürünmüşlerdi. Evet, Büyük Selçuklu'nun da giydiği Oğuz kıyafetleri. Bunu Sultan Alparslan'ın merhametini celbetmek için yapmışlardı. Yanına yaşlı annesini almıştı. Çünkü biliyordu ki Müslüman Türkler merhametli olurdu ve yaşlı bir kadını gördüklerinde merhametleri daha da coşardı.
Sultanım,
Halep hakimi söz istedi Sultan Alparslan'ın önünde.
bizi affedin.
Biz ettik, siz etmeyin.
Halep sizindir.
Evet, size uzun bir süre direndik ama şehri size teslim etmek istiyoruz. Sizden ricamız, evet uzun bir savunma gerçekleştirdiniz ama lütfen şehri askerlerinize yağmalatmayın. Mallarımıza el koymayın. Canlarımıza dokunmayın dedi. Sultan Alparslan oradaki o yaşlı anneye hürmeten ve o insanların Büyük Selçuklu'nun atalarının kıyafetiyle önlerine gelmiş olmanın da verdiği o ilginç detay neticesinde merhamete geldi ve Halep'e dokunmadı. Hatta Halep'i teslim edenlere Büyük Selçuklu himayesine kalacak şekilde Halep'i yönetme izni verecekti. Büyük Selçuklular hiçbir zaman sömürgeci bir toplum olmamışlardı. Halep düşmüştü. Büyük Selçuklu burayı almıştı. Ama hedef bitmemişti. Hemen arkasından Şam, Kudüs ve Kahire vardı. Fatimiler ortadan kaldırılmadan bu iş bitmeyecekti. Ama maalesef Sultan Alparslan Mısır'a kadar gidemeyecekti. Çünkü <clears throat> birkaç gün içerisinde Roma İmparatoru Romen Diyojen'in mektubu geldi. Romen Diyojen mektubunda benim topraklarıma girdiniz. Benim topraklarımı işgal ettiniz. Dev ordular topladım ve ordularımla sizinle savaşmaya geliyorum diyordu.
May this bring you strength and wellness. Your kindness is a greater gift than the salt itself.
Fatimilere karşı yapılacak sefer bir başka bahara kalacaktı.
Her dönemin sırrı aynı. Saf tuz, saf lezzet.
Al Habibi bu, Doktor Salt'tan gelen bir şifadır.
Sultan Alparslan yıpranmış olan ordusunu orada dağıttı ve kemik birlikleriyle beraber Azerbaycan Hoy'a çekildi. Oradan yeni ordular toplayacak, oradan Ahlat'a gelecek ve Malazgirt Ovası'nda bu kez Roma ordularını karşılayacaktı. Ancak özellikle Azerbaycan Hoy'da ve Nişabur bölgesinde yeni ordusunu kurarken, komutanlarıyla beraber yeni askerler toplarken ilginç bir manzarayla karşılaşacaklardı. Kimileri buranın Hemedan, kimileri buranın Nişabur, kimileri de Hoy olduğunu söylüyor. Net bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Büyük Selçuklu ordu komutanları o gün gönüllü asker seçmeleri yapıyordu. Sultan Alparslan bir köşeye geçmiş ve bu gönüllü asker seçmelerini takip ediyordu. Bu takip sırasında Selçuklu ordularının içerisinde bu gönüllü birlikler buralara geldiklerinde, yani asker olmak isteyen gençler sıraya girmişler, kuyruktalar ve bu birlikler işte gençler geliyor, seçmeler yapılıyor, elemeler yapılıyor. Orada Sultan Alparslan'ı ilginç bir detay dikkatini çekti. Genç, şiroz bir oğlan oradaki komutanlarla bir laf dalaşı içerisindeydi. Hem de bayağı uzun sürmüştü bu detay. Alparslan merak etti. Yani uzun bir münakaşa, sebebini bilemediği, uzakta cereyan eden komutanlardan birini çağırdı. Dedi, orada ne oluyor dedi. Dediler ki sultanım, bu genç oğlan savaşa katılmak istiyor.
Ne oluyor orada? İzahat verin.
Sizinle Romalılara karşı savaşmak istiyormuş. Peki siz ne dediniz? E, boyu posu yok, çelimsiz, doğru düzgün kılıç kaldıramaz.
Ben bu sefere katılacağım.
Olmaz senden asker dedik.
Beni engelleyemezsiniz.
Git başka işler yap dedik. Dinlemedi. Durmadan ısrar ediyor. Ben bu orduya katılacağım diyor.
Sultan Alparslan uzaktan genci bir kez daha süzdü ve komutanlarına dönüp bırakın katılsın. Belki de Romen Diyojen'i bu esir eder diyor.
Bırakın katılsın orduya.
Hakikaten sultanın onayı üzerine bu genci Selçuklu ordusuna alıyorlar. Tabi aradan günler ve haftalar geçiyor. Sultan Alparslan ordusunu hazırlıyor. Birlikler tamamlanıyor. Eğitimler bitiriliyor ve Azerbaycan Hoy'dan önce Ahlat'a sonra Malazgirt'e geliyorlar.
Dizgini gevşet. Atınla bir ol, Selçuklu savaşçısı toprağa gölge gibi akar.
Ve yirmi dokuz Ağustos günü o ve yirmi altı Ağustos günü o büyük meydan muharebesi cereyan ediyor. Tabii o cehennemi ortamda Romen Diyojen'in Büyük Selçuklu ordusundan kat kat fazla ordusuyla Selçuklularla giriştiği amansız mücadelenin büyük bir zafer kazanıyor. Ve ertesi gün oluyor. Genelde savaşlarda böyle bir şey oluyor. Ordu mensupları karşı tarafın askerlerini diyelim yendiler mi? Herkes esir alıyor. Her esir alan aldığı esiri kendi çadırına götürüyor. Esir alıyor, çadırına götürüyor, bağlıyor. Esir alıyor, çadırına götürüyor, bağlıyor. Ve savaş boyu bu şekilde sürüyor bu. Ertesi günü savaş bitmiş. Kazanan tarafın birlikleri kendi çadırlarından esirlerini getiriyorlar. Ve esirlerin durumlarına, konumlarına, rütbelerine göre ordu yönetiminden, sultandan bahşiş alıyorlar. İkinci gün artık savaşı Büyük Selçuklu kazanmış. Dev otağlar kurulmuş ve askerler esirleri getiriyor. Esir edilen normal Romalı askerler çadırın dışında bağlı bir şekilde getirilip paralarını alanlar ayrılıyorlar. Çadırın içinde ise Romalı asiller, soylular, rütbeliler var. Bizim bu çirozu olan var ya, komutanların bundan asker olmaz dediği, almayalım dediği, Sultan Alparslan'ın ellemeyin, belki Roma İmparatorunu bu esir eder, kalsın dediği. O çiroz olan ertesi günü elinde bir tane esir, urgan bağlamış ellerine, onu çeke çeke getiriyor. Ve o büyük karargah çadırına sokuyor. Karargah çadırına bu esir sokulur sokulmaz o karargahta, sultanın karargahında orada beklemekte olan bütün rütbeliler ağlayarak kendilerini yere atıyorlar. Ağlayarak kendilerini yere atıyorlar. Herkes şaşırıyor. Oradaki Selçuklu komutanları, rütbelileri, Selçuklu vezirleri. Çünkü bütün rütbeliler bir anda kendilerini secdeye atınca ağlayarak kapıdan sokulan adamın daha üst rütbeli biri olduğu anlaşılıyor. O çelimsiz olana gidip bu kim diyorlar. Bilmiyorum diyor. Dün savaş meydanından kaçarken yakaladım. Bağladım, çadıra götürdüm.
Ve kısa bir soruşturmayla o küçük genç delikanlının Roma İmparatoru Romen Diyojen'i esir ettiği anlaşılıyor. Sultan Alparslan'a haber gidiyor. Alparslan Romen Diyojen'i huzuruna alıyor ve o meşhur konuşmasını yapıyor.
Çözün Diyojen'in ellerini.
Uzun lafın kısası. Anlıyoruz ki bu küçük, bu genç, bu çelimsiz, bu yapamaz, bu edemez, bu yüreksiz dememek lazım. Kimin Roma İmparatorunu esir edeceğini kim bilebilirdi? Onun için çevremize bakıp kimseyi küçümsememek gerekiyor. Yarın hayal ettiğimiz büyüklüğü, gücü, kahramanlığı kimle, kimin eliyle kazanacağımızı, Allah bunu kiminle nasip edeceğini bilemeyiz. Onun için herkese sahip çıkmak, herkesin önünü açmak ve herkesin önünü açıp yürü biz arkandayız demek icap ediyor.
Gerçek ganimet işte burada. Bu belgesel Doktor Salt'ın katkılarıyla sunuldu. Size linki bıraktık, ihmal etmeyesiniz.